Emlak ve gayrimenkul dünyasından haberler aktaran Emlakta Son Dakika, Konut 2013 fuarında Artaş İnşaat'ın standına konuk oluyor. Yanımızda Artaş İnşaat Satış ve Pazarlama Müdürü Varol Tezmen Bey var. Varol Bey bize Artaş İnşaat'ın satış ve pazarlamasını üstlendiği projelerden Eclipse Maslak, Vadi İstanbul, Tema Park gibi farklı projelerdeki satış durumlarını, inşaatın durumlarını ve fuara ilişkin izlenimlerini aktaracak. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Isparta Kule 3 ve Atakent 3 projelerini bitirdik satışlarını. Şu anda Vadi İstanbul, Eclipse Maslak, Business, Tem 2 ve Tema Park projeleri şu an, Tema İstanbul projeleri şu anda faaliyette. Satışlarımızda Vadi İstanbul projesinde %70'leri bulduk. Önümüzdeki sene Temmuz-Ağustos ayında teslim edeceğiz. Herhalde teslime kalmadan bitmiş olacak. Şu anda çok yoğun rağbet gören bir proje. Aynı şekilde Eclipse Maslak'ta şu anda %60'ları geçti. Eclipse Maslak projesi. Onu da seneye Temmuz-Ağustos gibi teslim edeceğiz. Orada da satışlar çok iyi gidiyor. Eclipse Maslak'ta ofis, yatay ofis bloklarını 6. ayda satışa çıkardık. Orada da yaklaşık %30'luk bir satışlara ulaştık. Burada da yoğun ilgi gören, özellikle bu şeyde 2013 Emlak Fuarı'nda yoğun ilgi gören bir proje oldu. TEM 2 projemizde yeni satışa çıktı biliyorsunuz ve evet, ciddi bir rağbet gördü. Şu anda yarısından fazlası satılmış vaziyette. Yani bu saydığımız bütün projeler ve yıl sonu itibariyle %60'lar 70'ler seviyesinde kapatmış olacağız. Hepsi teslimden önce seneye bitmiş olacak satışları.
Fuarda sıcak satış yapıyor musunuz?
Fuarda sıcak satış yapıyoruz. Tabii sistemimiz buna müsait. Opsiyon yaptıran, daire ayıran müşterilerimiz de var. Tabii bunları satış ofislerimize de yönlendiriyoruz. O satış ofislerimizde gidip yerinde görerekten projeyi orada da nihai sonuçlandırıyor. Nihai satışı orada yapıyoruz. Burada daireyi ayırıyoruz, satış ofisimize yönlendiriyoruz ve orada da nihai satışımızı yapıyoruz.
Özellikle Körfez ülkeleri başta olmak üzere yabancı yatırımcılardan da ilgi alıyor musunuz? İlgi, talep.
Tabii ben yani yaklaşık 10 senedir bu konut fuarlarına katılıyorum. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında ama gerçekten nihai tüketicinin, yani alıcının ilk defa bu kadar yoğun ilgi gösterdiği bir fuar 10 seneden beri. Bunun içinde hem yerli alıcılar var hem de yabancı alıcılar var. Özellikle Körfez ülkelerinden inanılmaz bir şey var, talep var. Neredeyse buradaki yabancı müşteri sayısı yerli müşterinin üzerinde gibi. Ama gelen nihai tüketicilerde gerek konutlar için gerekse ofisler için inanılmaz bir ilgi gösteriyorlar. Ben bu projede doğrusu bu kadar yoğun ilgi ile karşılaşacağımızı beklemiyordum.
Herhalde tabii ki yabancı müşterilerin bu kadar yoğun ilgi göstermesinin nedeni Türkiye'nin ve İstanbul'un gayrimenkul sektöründeki gerçekten Avrupa'da parlayan yıldızı olması, özellikle İstanbul'un çok yoğun bir ilgi çekmesi, önümüzdeki 4-5 yıl içinde de bu yoğun ilginin artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Gelen yatırımcıların daha çok beklentisi ve talepleri ne yönde oldu? Yani özelde hangi tür konutlara ya da gayrimenkullere yatırım için tercihte bulunuyorlar?
Bir şey ayırt etmiyorlar. Yani 1+1'ler, 2+1 daire seçeneği anlamında değil. Yatırımcılar bütün dairelere ilgi gösteriyorlar. Yani herkes bütçesi doğrultusunda hareket ediyor. Genellikle alıp bunu ne kadar kiraya verebilirim, geri dönüşü ne kadar şeklinde sorular oluyor. Tabii burada konutların yanında ofisler de ön plana çıkıyor. Ofislerde de Eclipse Maslak projemiz, Maslak'taki Eclipse Maslak projemiz çok yoğun ilgi gördü. Çünkü burada geri dönüş yani şu anda aşağı yukarı 7000 TL civarında satıyoruz. 50 TL civarında metrekarede bir kira beklentimiz var. Bu da 140 aylık bir 140 aya tekabül ediyor ve bu gerçekten de ofis yatırımcısını için çok cazip bir rakam ve seneye Temmuz ayında teslim alıyorlar. Yani şu yaklaşık 9 aylık bir süre sonra burayı teslim alacaklar. O yüzden de özellikle Eclipse Maslak ofis projemize çok yoğun ilgi var şeyde.
Ben buradan genel anlamda fuar değerlendirmelerine devam etmek istiyorum. İnşaat sektörü kendini anlatmak için Türkiye'deki inşaat sektörü yurt dışında bu tür organizasyonlar yapmalı mı? Bu tür fuarlara katılmalı mı? Sizin şahsi görüşünüz nedir bu konuda?
Tabii Türkiye'de gerek yurt içinde gerekse yurt dışında Türk müteahhitlerinin inanılmaz yatırımları var. Çin'den sonra inşaat sektöründe ikinci sıradayız dünyada yatırım açısından baktığınızda. Bunları da tanıtmak tabii ki bizlere düşüyor. Yani gerek yurt içinde gerekse yurt dışında bu fuarların hepsine katılarak Türk inşaat sektörünün gücünü, kapasitesini, yapılan projeleri inatla, ısrarla göstermek zorundayız. Gerçekten de özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz projeleri gördükçe gözlerine inanamıyorlar. Gerçekten bu projeler yapılıyor mu, bitti mi, gerçekleşme oranı diye soruyorlar. Ve bütün dünyayı hayrete düşürecek burada projeler var. O yüzden de herkesin şaşırtıcı oluyor ve bu şeylere de Dediğim gibi daha çok tanıtımla oluyor. Daha yeni yeni kendimizi birkaç senedir özellikle yurt dışı fuarlara katılıyoruz. Ama gerek yurt içindeki fuarlar gerek yurt dışı fuarlar tanıtım için gayrimenkul sektörü için çok inanılmaz bir imkan sağlamış oluyor.
Siz sektörün önde gelen isimlerinden birisiniz. 2013 yılı nasıl geçti? Bu bağlamda 2014 yılı için nasıl bir projeksiyon öngörüyorsunuz?
2013 yılı tabii 2013 yılında gerek ekonomide çok inişli çıkışlı bir şey yaşadık. Gerek faiz oranları gerekse döviz inişli çıkışlı bir seyir seyretti. İşte ne bileyim, sene başında 0.66 idi konut kredisine faiz oranları. Şimdi 86'lar düzeyinde 20 puan arttı. Dolar 1.80'ler seviyesinden 2.80'ler seviyesine çıktı. Altın bir düşüş içerisinde, borsa zikzaklı bir seyir çiziyor ama gerçekten bilinçli gayrimenkul yatırımcısı, özellikle iç piyasa için söylüyorum, gayrimenkul sektörünün bütün bu değişkenlere rağmen bu altındı, borsaydı, faizdi, sürekli bir iniş çıkış seyri içinde ama gayrimenkulü baktığınızda kısa dönemli düşünmemek gerekiyor. Gayrimenkulde uzun dönemde her zaman diğer yatırım argümanlarına göre daha çok daha güvenilir, daha çok kar getiren bir sektör. Dolayısıyla bu iniş çıkışlar esasında gayrimenkul sektörüne yarıyor bence. Yani bir bakıyorsunuz şey çok yükseldi, faizler çok yükseldi, döviz çok yükseldi ama bir bakıyorsunuz bir dahaki ay pat diye iniveriyor. Ama gayrimenkul seyrine baktığınızda mesela enflasyon oranları %7'lerde şu anda 7 seviyesinde, fakat İstanbul'da konut fiyatı artışları %14-15 seviyelerinde. Bu da neyi gösteriyor? Gayrimenkul fiyatları her zaman genel fiyat endeksinin üzerinde artıyor. Gayrimenkul getirisi her zaman faizden de, dövizden de, altından da, borsadan da daha istikrarlı, daha yükselerek artan bir trend içinde. İnsanlar her kriz bir fırsat yaratır diyorlar ya, işte gördüğünüz gibi bu krizler, iniş çıkışlar gayrimenkul sektörüne güveni gün geçtikçe daha çok artırıyor diye düşünüyorum.
Efendim, eklemek istediğiniz bir son sözünüz var mı?
Tabii bir de bu özellikle gayrimenkul sektöründe bu fiyatlar nereye kadar artacak? Bir balon mu söz konusu gibi sorular çok sık geliyor. Bir balonun olması için her zaman arzın talebin üzerinde seyretmesi lazım. Ama baktığınızda sadece İstanbul boyutunda baktığınızda her yıl 250-300 bin konuta talep var. Evlenenler, boşananlar, Ondan sonra yeni doğum oranlarına baktığınızda İstanbul'da bu kadar konut yapılmıyor. Arz talep dengesi nereden bozuluyor? Daha çok lüks konut yapılıyor. Lüks konut projeleri daha revaçta. Belki sosyal konutlara da biraz daha çok yer vermek lazım. Bunu da sadece toplu konut idaresi veya emlak konuttan da beklememek lazım. Özel sektör olarak da özellikle dar gelirli kesime de konut ihtiyaçlarını giderecek şekilde yatırımların devam etmesi lazım. Ama ben 10 senedir bunu dinliyorum. Türkiye'de bir balon olduğu yönünde. Ama unutmayın ki Avrupa'da yapılan bir araştırmada da önümüzdeki 2020 yılına kadar gayrimenkul sektöründe yıldızı parlayan şehirler sıralaması yapılıyor dünyada. Avrupa'da İstanbul ilk 5'in üzerinde. Yani Londra içinde Londra, Paris, Moskova ve İstanbul sıralaması oluyor. Bu ne demektir? Gerçi zaten Avrupa'daki fiyatların çok çok gerisinde İstanbul fiyatları. Yani birdenbire o seviyeleri yakalaması zor ama yavaş yavaş o fiyatlara doğru bir yükseliş söz konusu. Ben balon olduğu konusunda asla inanmıyorum. Baktığınızda, uzun dönemli baktığınızda gayrimenkul her zaman kazandırmıştır ve yeter ki doğru lokasyon, doğru firma, doğru projeden yatırım yaptıktan sonra ben gayrimenkuldeki bu getirinin devam edeceğini düşünüyorum. Bir balonun olacağını düşünmüyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, Artaş İnşaat Satış ve Pazarlama Koordinatörü Varol Tezmen Bey ile beraberdik. Varol Bey bize Artaş İnşaat'ın yürüttüğü projelerdeki satışların son durumlarını ve Konut 2013 fuarındaki özellikle Arap yatırımcıların, yabancı yatırımcıların eğilimleri hakkında bilgiler, detaylar aktardı. Daha farklı projelerde ve haberlerde görüşmek üzere.